Güneş de ne güzel batıyor Şapana'dan ya.
Çok güzel ya.
Şöyle.
Çok çok şeyler var mı sanki?
Şöyle sonunda iki saat aradık.
He?
Öyle. Eğerli Kaya Kilisesi dediklerinin pek de kilise olmadı. Şöyle. Ait. Böyle bir. Ama yok ya, tapınak gibi duruyor ya. Evet. Şöyle bir kayaya oyma. Antik zaman. Antik zaman.
Burada antik değil mi? Bir mezar var.
Şöyle. Burası bir buçuk metreye bir buçuk metreye beş metre civarında. Cam şeyi çok güzel ya.
Bütün ailesi burada kralın, biliyor musun? Kral, karısı, çocuklar hepsi burada.
Kral mezarı mı diyorsun?
Gömülü.
Şöyle.
Şeydir bu, baksana. Kemikler buradadır bunların. Şu kayanın içindedir. Kayanın üstündedir hemen. Üstünde toprak vardır.
Yok, burası bomboştu. İnsan e, ayakta durabiliyordu. Dolmuş burası sonra. on beş yıl önce ayakta durabiliyordum burada. Yani bu yeni yeni zamanın kumu.
Zemin kaya mı?
E, zemin kaya gibiydi.
Hmm.
Kayaydı. Üstten göçme yapmış. Bu yağmurla çıkmıştı. Çoban bulmuştu burayı.
Evet.
Şöyle geriden çekeyim. Şöyle. Bir dağın yamacında Kaya Kilisesi diye.
Bir de şuradan çeksene yani.
Yaşar abi. Şöyle. Şöyle.